Merhaba.
Merhaba Ufuk.
Güne kabus gibi başladık.
Evet, ben saat 4.47'de bir yargı mensubunun telefonuyla başladım. Bütün bu olup bitenler üzerine herhalde aramıştı. Daha sonra da İlker Karagöz'ün telefonuyla devam ettik. İşte Ekrem İmamoğlu'nun evine polis baskını yapıldı. İşte yayın erken başlayacağız. Hemen kalk bizim Now TV Ankara bürosuna git dedi. Güne öyle başladım ben de. Ve iki ayrı operasyon, hatta İsmail Saymaz'ın durumunu da dikkate alırsak üç ayrı operasyon aynı sabah aynı saatlerde başladı. Yani toplamda 104 kişi galiba, İsmail'de sayarsak 105 kişi 3 ayrı soruşturmadan dolayı gözaltına alındı. İşte haklarında arama, yakalama, işte el koyma gibi bir takım kararlar uygulandı.
Sabah ilk Ekrem İmamoğlu'nun videosuyla herkes güne uyandı.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl, benim sevgili polislerimi, bu ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evinin 16 milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.
Devamında sizin açıklamalarınızı alacağım.
Evet. Ya aslında dün polisin izinleri vesaire falan kaldırılmıştı ama ben şey diye düşünmüştüm. Yani bu diploma iptal edildi. CHP'den tepkiler gelir vesaire falan, işte CHP tabanı sokak gösterileri yapar vesaire endişesiyle böyle bir önlem alındı diye düşünüyordum. Meğer operasyon hazırlıymış. Şimdi İmamoğlu iki ayrı soruşturmadan dolayı gözaltına alınmış. Onların altını çizmek lazım. Bir tanesi bu işte medya a.ş vesaire gibi belediye iştiraklerinin yaptığı ihalelerle ilgili bir suç örgütü olduğu iddia ediliyor. Ekrem İmamoğlu da o suç örgütünün lideri gibi muamele görüyor. İkincisi de bir seçim öncesi hazırlıklarında kent uzlaşısı dedikleri o organizasyonla ilgili bir suçlama. Orada da diyor ki Ekrem İmamoğlu, Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, Şişli Belediye Başkanı Resul Ekrem Şahan, Reform Enstitüsü Başkanı Mehmet Ali Çalışkan diyor, terör örgütüyle temas kurarak işte belediye meclisi üyeliklerine isimler belirlediler. İşte belediye başkan yardımcıları belirlediler vesaire. Yani örgütle işbirliği yaptılar gibi bir suçlama var. Bu tabii doğal olarak PKK-KCK yapılanmasıyla işbirliği anlamına geldiği için direkt terör suçu sayılıyor ve o kapsamda ele alınıyor. İlk suçlama ise biraz daha mali şubenin konusuna giriyor. Şimdi iki suçlamadan dolayı Ekrem İmamoğlu gözaltında, iki ayrı soruşturmadan dolayı gözaltında. Bu soruşturmalardan ikincisi terörle ilişkili olduğu için bunu bahane ederek görevden alma yerine kayyum atama gibi bir yola da gidebilirler. Yani iktidar şu anda bu soruşturmayla o kapıyı da aralık tutuyor.
Hocam birçok parti liderinden destek mesajları geldi. Altılı Masa'dan bir tek Meral Akşener'den henüz bir açıklama gelmedi.
Evet, çünkü Meral Akşener artık Cumhurbaşkanı ile işbirliği yapıyor. Yani onun ben zaten beklemiyordum yani. Meral Akşener herhangi, yani ne gerekçesini tabii bilmiyorum ama seçimlerden sonra Cumhurbaşkanı ile çok yakınlaştı. Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etti. En yakınındaki isimleri Cumhurbaşkanı'yla görüştürüp AK Parti'ye geçmelerini sağladı. Hatta Kürşat Zorlu, Meral Akşener'in İYİ Parti'ye kazandırdığı bir isimdi. Şimdi Kürşat Zorlu AK Parti'de Genel Başkan Yardımcısı.
Hocam Devlet Bahçeli'den de bir açıklama geldi.
Gönül isterdi ki Türkiye Sayın Bahçeli'nin söylediği gibi bir ülke olsun. Yani adalete güvenin sonsuz olduğu, adaletin terazisinin tıkır tıkır işlediği bir ülke olsun. Hepimizin gönlünden böyle bir şey geçerdi ama yapılanlara baktığın zaman hiç de öyle adaletle falan ilgisi yokmuş gibi görünüyor. Yani süreç tamamen politikleşmiş bir süreç, siyasal bir süreç. Hedefteki kişi siyasi bir isim, Cumhurbaşkanı'nın rakibi ve Cumhurbaşkanı'nın rakibi yargı organı üzerinden etkisiz hale getirilmeye çalışılıyor, saf dışı bırakılmaya çalışılıyor. Kamuoyunda itibarsızlaştırılmaya çalışılıyor. İşte yolsuzlukla suçlanıyor, PKK ile suçlanıyor vesaire. Yani şöyle düşün, terör suçlamasına konu olan şey HDK dedikleri şey, Halkların Demokratik bir şeysi işte, HDK diye bir şey varmış. Onun Kasım ayında, Kasım 2024'te genel kurulu yapıldı. Meral Danış Beştaş, Erzurum Milletvekili başkan seçildi, eş başkan seçildi. Ve şu anda Öcalan'la, DEM Parti ile, MHP ile, AK Parti ile sürdürülen o çözüm süreci her neyse adı, orada Meral Danış Beştaş da HDK eş başkanı olarak görüş açıklıyor, işte kamuoyu oluşturuyor vesaire falan. Yani HDK orada duruyor. HDK'nın eş başkanı orada şimdi çözüm sürecinde faaliyette bulunuyor. Ama Ekrem İmamoğlu HDK ile seçim işbirliği yapmakla suçlanıyor. Yani tipik çifte hukuk meselesine bir örnek daha türedi yani. İkili hukuk. Birisi iktidarın hukuku, birisi düşman hukuku. İktidarın hukuku söz konusu olduğunda HDK çözüm sürecinin bir parçası. Meral Danış Beştaş onun başkanı, her türlü faaliyette bulunuyor. Düşman hukuku tarafına bakınca Ekrem İmamoğlu HDK ile işbirliği yaptı diye sanık oluyor. Sabahın 6'sında gözaltına alınıyor. Yani bu ikisinin arasındaki farkı umarım izleyicilerimiz ayırt edebiliyordur. Öbür tarafta bir yolsuzluk şeyi olduğu söyleniyor. Belediye iştiraklerinin yaptığı ihalelerde yolsuzluklar yapıldığı, Ekrem İmamoğlu'nun şirketlerine para transfer edildiği falan söyleniyor. Ya bu böyle bir şeyi tespit etseydiniz siz, elinizde çok somut böyle belgeler vesaire olsaydı zaten aylardır sosyal medyada, televizyon kanallarında, şurada burada Ekrem İmamoğlu'nun başına bunların geleceğini anlatan gazeteciler vardı. Onlar bir şekilde ifşa ederlerdi. Orada da elle tutulur bir şey yok. Yani bunun dolayısıyla bu soruşturmaların hedefi Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığının önünü kesmek. Ve öbür tarafta da baktığın zaman 4 günlük bir olağanüstü hal resmen ilan edilmiş, adı konulmamış, olağanüstü hal denilmemiş ama İstanbul'da sokağa çıkmak yasak. Neredeyse böyle hani her türlü basın açıklaması yasak, her türlü sokak şeyi protestosu yasak. İşte böyle bir olağanüstü hal durumu var yani. Onu hangi günlere denk getirmişsin? CHP pazar günü Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için ön seçim yapacak. Yani şimdi CHP sandık kurduğunda İstanbul'da o sandıkta oy kullanmak için toplanacak olan yüzlerce binlerce insana nasıl bir muamele yapacaksınız? Adam oy kullanmaya gidecek. Siz diyeceksiniz ki hayır, 3 kişiden fazla bir araya gelemezsin. Resmen CHP'nin yapacağı Cumhurbaşkanı aday belirleme seçimini de engelleme girişimi var. Çok bariz, çok net. Zamanlama manidar derler ya hani, çok büyük bir klişedir. Bu işin zamanlaması gerçekten manidar. Akşam diploma iptal edildi. Sabah Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı ve böyle bir düğmeye basıldı. Ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylık süreci bir şekilde frenlenmeye çalışılıyor.
Vatan Caddesi'ne giden bütün yollarda kesilmiş. Ayrıca hiçbir şekilde caddeye basın mensupları dahil girmesine de izin verilmiyormuş.
Her yer öyle yani, Şişli öyle, Beylikdüzü öyle, İmamoğlu'nun evinin olduğu yer sabah öyleydi. Yani bu
Son gelen resimlerde Taksim Meydanı'nda tamamen abluka altına alınmış.
Taksim'de zaten Biliyorsun metro durağı kapatılmıştı. Yani Saraçhane kapatıldı. Saraçhane de abluka, yani belediyenin bulunduğu, Büyükşehir Belediyesi'nin bulunduğu yer de ablukaya alınmıştı. Diyorum ya, yani İstanbul'daki o fotoğraflar, yansıyan görüntüler böyle sanki gece bir şey olmuş, işte sıkı yönetim ilan edilmiş ve şu anda o sıkı yönetim uygulanıyor gibi. Böyle bir şey var. Bu ister istemez yansıyor her tarafa. Yani ekonomiye de yansıyor, siyasete de yansıyor, ülkedeki gerilimi de artırıyor. Ama gördüğüm kadarıyla işte Özgür Özel İstanbul'a gitti. Kemal Kılıçdaroğlu önceki genel başkan Ekrem İmamoğlu ile sürekli kavgalı olduğu anlatılıyordu vesaire. O İstanbul'a gitti. Yani bir CHP'yi de aynı zamanda uyandıran bir şey var. CHP'liler işte burada Ankara'da genel merkez önünde toplanma çağrısı yaptılar. Hani CHP de sonuçta bu yapılanlara karşı olup bitenleri anlamaya çalışıyor. Olup bitenlere tepki göstermeye çalışıyor CHP'liler, CHP tabanı vesaire. Ama benim gördüğüm kadarıyla iktidar da oraya bakıyor. Eğer CHP tabanında böyle çok ciddi bir tepki yükselmiyorsa o zaman yolumuza devam edelim, planımızı sürdürelim gibi bir yaklaşım da söz konusu.
Hocam sabah gözaltı kararıyla beraber birlikte piyasaların da nasıl bir reaksiyon alacağı çok merakla bekleniyordu. Borsa İstanbul devre kesti. Dolar 41.5 TL'ye kadar yükseldi. Şu anda da dolar 38.8 işlem görmeye devam ediyor.
Evet. İşte çok merak ediyorum. Acaba dün gece dolar satın alıp bu gece olanları bilen kaç kişi vardı bu ülkede? Yani keşke bir savcılar bir harekete geçseler, dün gece dolar satın alan, dolar biriktiren insanları bir tespit etseler mesela. Çok merak ediyorum ben.
Mehmet Şimşek piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken her şey yapılıyor. Uygulamakta olduğumuz ekonomi programı kararlılıkla devam ediyor dedi.
Ya ekonomik program o kadar güçlü ki işte görüyorsun. Yani bir belediye başkanı gözaltına alındığında dolar kuru 36.4'ten 40 küsüre çıkıyor yani. Türk parası devalüe oluyor. Yani şimdi bile kaç olmuş dedin dolar?
38.39 yani 39'dan şu anda 39.
39 olmuş. Kaçtı? 36 idi. 2,5 lira. Müdahaleden sonra 2,5 lira. Düşünsene. Kaça çıkmıştı? 40, 41, yani 42'ye dayanmıştı değil mi?
41.5 TL'ye kadar çıktı. Evet, 41 nokta yok, 41.5'ten geri dönmüş.
Tamam işte ya. Sonuçta 42'ye kadar dayanmıştı.
42'ye kadar dayanmış.
Şimdi nasıl bir güçlü ekonomi ki bir şey belediye başkanına operasyon yapıyorsun, borsaya kilit vuruyorsun, döviz alıp başını gidiyor vesaire. Bu mudur yani? Rezerv <laughs> şimdi yarın açıklasınlar bakalım Merkez Bankası'nda şu kadar para var falan, dolar var diyorlardı. Bakalım gece bu döviz kurunu bastırmak için ne kadarını sattılar?
Bunları da açıklasınlar bakalım. Ama yani Türkiye ekonomisinin de ne kadar kırılgan olduğunu bu vesileyle gördük. Bu sadece yani borsayla, dolarla vesaire şey yapılacak, ölçülecek bir şey değil. Dünyada atılan manşetlere de bak. Ülke gerçekten uzun vadede de ekonomik olarak daha da sıkıntıya girecek, öyle anlaşılıyor. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sabah baskınıyla gözaltına alındığı bir ülkede bu hukuk ortamında Türkiye'ye kim gelir yabancı, hangi yabancı gelir yatırım yapar? Bunları da düşünsünler. Uzun vadede bunların bize etkisini de düşünsünler biraz. Demokrasi ne kadar çok darbe alırsa, hukuk devleti ne kadar darbe alırsa ekonomi de o kadar çok darbe alıyor. Bunu defalarca test ederek öğrendik. Ekrem İmamoğlu'yla mücadele etmek istiyorsanız koyun sandığı, aday olun, Cumhurbaşkanlığı seçimine girin. Bakın el mi yaman, bey mi yaman? Yani bu kadar basit. Yok ben Ekrem İmamoğlu'nu hem terör soruşturması, hem yolsuzluk soruşturması, rüşvet soruşturması falan elini kolunu bağlarım, hapse de atarım, yerine kayyum da atarım. Böyle demokrasi mi olur? Ekrem İmamoğlu'na oy veren milyonların iradesi ne olacak? Yani diyorlar ki millet onu onun için yolsuzluk yapsın diye mi oy verdi? Terör suçlaması dediğiniz şey daha öncesinde olduğunu iddia ediyorsunuz. Artı mesela yani siz seçimi kazanırken CHP'yi PKK'ya yol vermekle suçluyordunuz. DEM Parti ile işbirliği yapmakla suçluyordunuz. Şimdi siz DEM Parti ile işbirliği yapıyorsunuz. PKK ile anlaşma imzalamaya çalışıyorsunuz. Öcalan'la görüşüyorsunuz. Millet size bunun için mi oy verdi? Siz millete tam tersini vaat ederek iktidara geldiniz. Nasıl olacak peki bu iş? Abdullah Öcalan'a kurucu önder diye mi, deyin diye mi size oy verdi mesela millet? Kılıçdaroğlu'nun dağdaki PKK'lı teröristlerle aynı ekranda buluşmasını montajsa montaj diyerek video yayınlamanızı ne çabuk unuttunuz. Böyle bir şey yani akıl alır gibi değil. Şimdilik muhalefeti baskı altına alabilir, muhalefeti korkutma şeyi de başarılı olabilirsiniz vesaire falan ama uzun vadede baktığınız zaman bir yere varacak şeyler değil bunlar. Ve millet de, ben bakıyorum sabahtandır sosyal medyaya, işte tepkilere vesaire falan, iktidar çok ciddi tepki görüyor. Bugün seçim olsa Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu'yla seçime girse Sonucunu tahmin etmek hiç de zor değil. Çok net söylüyorum.
Hocam ayrıca İsmail Saymaz da gözaltına alındı.
Evet, İsmail Saymaz'ınki de başka bir skandal yani. Gezi ile ilgili işte vay efendim Osman Kavala'yla, Can Atalay'la vesaire yoğun bir iletişimi tespit edilmiş. Gezi olayları sırasında. Ya İsmail Saymaz o tarihte muhabir. Osman Kavala, Can Atalay o tarihte başbakanla görüşen ekip. Başbakanlıkta toplantılar yaptılar, bilmem ne yaptılar. Yani ona bakarsan o tarihte Osman Kavala ve ekibinin başbakanlığı toplantıları var, fotoğrafları var. Gezi olaylarıyla ilgili. İsmail muhabir olarak, gazeteci olarak onlarla görüşünce anayasal düzeni yıkma suçu mu işliyor yani? Bu da gazetecinin susturulması girişimidir yani. Ya bakın, operasyon başladığından bu yana bu ülkenin insanları tedirgin oldu, korktu, ürktü, bu memleket nereye gidiyor sorusunu sordu. Buna kimsenin hakkı yok. Bu ülkenin yurttaşlarını bu şekilde strese sokmak, germek, işte ülkenin geleceğine dair kaygılar yaratmak kimsenin çıkarına değil. Yani sırf Ekrem İmamoğlu'nu yoldan çekmek için ülkenin hukuk sistemi vesaire falan alt üst ediliyor. Basın özgürlüğü alt üst ediliyor. Bunun kimseye faydası olmaz. Al işte ekonomi, döviz kurundaki 3 liralık artış kim bilir nerelerde ne kadar büyük zararlara neden oldu. Borsa %6, yani müdahale edilmese, kilitlenmese belki daha çok zarar görecekti. %6 düştü. 10,5'a kadar kilitlendiği halde. Bunların hepsi bu ülkeye zarar veren şeyler. Bu insanlar, bu ülkenin insanları, halkımız bu gerilimleri yaşamak zorunda değil. Ya yarışacaksanız, kendinize güveniyorsanız çıkarsınız ringe. Demokratik bir ortamda seçiminizi yaparsanız, kazanırsanız eyvallah, kaybederseniz de demokrasiye saygı duyarsınız. Rakibinizin hakkını teslim edersiniz, kenara çekilirsiniz. Yani demokrasi böyle bir rejimdir zaten. Ama rakibimi ben yok ederim, ringe bile çıkartmam, öncesinde hallederim. Böyle demokrasi olmaz.
Şimdi diyorlar ki işte vay efendim bu kadar yolsuzluk bilmem ne falan. Tamam, önce onları bir tespit etseydin. Koysaydın milletin önüne, millet de ikna olsaydı. Biz onları alalım, ilgili maddeyi buluruz. Delilleri de toplarız falan. Böyle bir yaklaşımla hukuk, adalet yerini bulur mu yani?
Tam bu ortamda AK Parti'ye yakın, iktidara yakın bazı gazeteciler şu paylaşımı yaptı. Madem tüm tartışmalar Cumhurbaşkanlığı seçimine çıkıyor, adaylık şartlarını düzenleyen anayasanın 101. maddesine yapılacak değişiklikler belki çözüm olabilir gibi paylaşımlar yaptılar. Bunu
Bu muymuş yani? Bu baskının amacı bu mu yani? Hani Cumhurbaşkanı sık sık diyor ya, deve geçilirken at değiştirilmez. Şimdi yani Cumhurbaşkanı kazansın diye koşulları mı oluşturacağız yani? Barajı %50 artı birden %40'a çekelim. İşte bilmem bir aday istediği kadar aday olabilsin. 40 yaş sınırını kaldıralım. Üniversite mezuniyeti sınırını kaldıralım. Şartını kaldıralım vesaire. Bu mudur? Bütün bunlar bunun için mi yapılıyor yani? Buna gerek yok. Anayasa var, yasalar var. Herkes onlara uysun yeter. Erken seçim istiyorsanız muhalefet partisi çağrı yaptı. 2026'nın sonbaharına kadar gelin hep birlikte 360 milletvekilinin oyuyla seçimlerin yenilenmesi kararı alalım. Seçime gidelim. Erken seçim istiyorsanız bu çağrıya karşılık verirsiniz. Gidersiniz, yarışırsınız. Kim kazanırsa yoluna devam eder. Bu kadar basit. Niye anayasa değiştiriyorsunuz? Niye 101'i değiştiriyorsunuz? Siz yaptınız o maddeyi de. 2007'de yazdınız. 2018'de değiştirmediniz. Yani bütün hedef, bütün bu gerilimlerin, bu gözaltıların, operasyonların vesaire amacı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ömür boyu başkanlığını garanti altına almak mıdır? Bu önerilerin kaynağı bu mudur yani?
Sabah ilk değerlendirmeyi Dilek İmamoğlu ve oğlu Mehmet Selim İmamoğlu da yaptı. Mehmet Selim İmamoğlu şöyle söyledi. Kelimeler kifayetsiz, sokağın başında yüzlerce kolluk kuvveti, içimden diyorum ki terörist mi almaya geldiniz dedi.
Yapılanlara bakılırsa zaten terör operasyonu yani. Şişli Belediye Başkanı'nın koluna girip götüren terörle mücadele polisi. Terör operasyonu yapıyor zaten. Yani demin de okudum ya, Ekrem İmamoğlu ile birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, Şişli Belediye Başkanı Resul Ekrem Şahan, Reform Enstitüsü Başkanı Ali Çalışkan, bunlar bir terör operasyonu, terör soruşturması kapsamında gözaltına alınıyor. Ekrem İmamoğlu hem işte suç işlemek için örgüt kurma iddiasıyla gözaltına alınıyor, hem bu PKK, KCK vesaire yapılanmasıyla seçim işbirliği suçlamasıyla gözaltına alınıyor. Böyle bir şey var, tablo var. Yani Ekrem İmamoğlu'nun oğlu tepki olarak söylüyor ama maalesef gerçek de bu. Terör operasyonu yapıyorlar. Yani düşünsene ya, yani 16 milyonluk şehrin belediye başkanı terör operasyonunda PKK, KCK bilmem ne HDK operasyonunda gözaltına alınıyor. Öcalan da kurucu önder, kurucu lider ilan ediliyor. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Herhalde milletimiz bunları ayırt edecek ferasete sahiptir.
Hocam şu saatlerde de Özgür Özel, Dilek İmamoğlu ile görüşmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun evine varmış durumda.
Evet ama bence hani bütün bunların süreci etkileyecek bir şeyi yok, tarafı yok. Yani bu gerçekten şöyle bir aşamadayız. Yani bir hibrit rejim aşaması bu. Şimdi bak, demokrasinin temel temel kurumlarına dikkatini çekmek istiyorum. Birincisi seçimler. İktidarların seçimle değiştirilmesi demokrasinin olmazsa olmazıdır. Fakat bu hibrit rejimlerde artık seçimlerde manipüle edilebilmektedir. Medya aracılığıyla, muhalefetin baskılanmasıyla vesaire seçimler manipüle edilmektedir. Demokrasilerin olmazsa olmazlarından bir tanesi o seçimler sonucunda oluşan meclislerdir. Yani parlamentodur. Yasama organı yürütme kadar yürütme ile eşit güçlere sahip bir organdır. Ama bu tür hibrit demokrasilerde yasama organı yürütmenin kontrolüne girebiliyor. İktidar tarafından yönlendirilebiliyor. Bugün gördüğümüz gibi. Üçüncüsü yargı. Demokrasinin olmazsa olmazlarından biri. Görünürde yargı bağımsız gibi görünüyor ama siyasetten çok etkileniyor. İktidar tarafından yönlendirmeye açık oluyor. Bugün Türkiye'de yaşadığımız manzara bu tabloyu doğrular nitelikte. Dördüncüsü de medya. Güya özgür medya var ama işte görüyorsun bağımsızlığı konusunda, uğradığı baskılar konusunda Acayip bir şey var. Yoğunluk var. Şimdi bütün bu tabloya baktığında Türkiye'de de başkanlık sistemi böyle bir rejime evrilmiş durumda. Görünürde rekabetçi bir demokrasi var ama iktidar gücü, devlet gücü öyle bir kullanılıyor ki o rekabet falan ortadan kalkıyor. Her şey manipüle edilebiliyor. Seçimlerde manipüle ediliyor, medyada manipüle ediliyor, yasama organında manipüle ediliyor, yargıda manipüle ediliyor. Dolayısıyla iktidar gücünü eline geçiren bunları yaparak iktidarını sonsuza kadar sürdürme eğilimine giriyor. Bu en çok nerelerde görüldü? Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kurulan devletlerde görüldü. Biz de bu son yaşananlara baktığımızda yeni hükümet sistemiyle biraz oraya doğru kaymış görünüyoruz.
Hocam buradan bağımsız yayıncılığın da önemine dikkat çekerek günü değerlendirmeniz için teşekkür ederek kapatmak istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Yani herkes, bugün sabah onu fark ettim. Herkes gazeteciler için de çok endişeli. Ve endişelerinde de haklılar. Yani gözünün üstünde kaşın var cümlesi bile artık bir gazeteciyi, bir siyasetçiyi şey yapmak için, işini yapamaz hale getirmek için yeterli görülebilir yani. Öyle bir noktadayız. Üzücü bir durum ama maalesef böyle.
Bağımsız yayıncılığı desteklemek için tüm takipçilerimizden yorum ve beğeni talep ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.